Alkollü içkilerin satışı ile ilgili düzenleme bu akşam yürürlüğe giriyor. 22 ile 6 saatleri arasında perakende içki satışı yapılamayacak. İçki satışı yapılan yerlerle eğitim kurumları, dershaneler, öğrenci yurtları ve ibadethaneler arasında en az 100 metre mesafe bulunacak. Yasaklara göre bayi veya marketlerdeki içki markalı tabelalar bir yıl içinde değiştirilecek. Market veya tekel bayiler alkol içeren ürünleri vitrinlerde halkın göreceği şekilde sergileyemeyecek. İçki dolapları ise işletmelerin kapalı veya kuytu bölümlerine konulacak. Alkollü içkiler lokanta, restoran, gece kulübü, bar ve benzeri yerlerde ise saat sınırlaması olmadan açık olarak tüketilebilecek. Ancak tesis sınırları dışında tüketilmek üzere içki satışı yapılamayacak. Bu düzenlemenin park, bahçe, sahil ve kır düğünlerinde alkollü içki içilmesine ilişkin yasaklara dayanak oluşturacağı belirtiliyor. Alkollü içki markalarının yurt içinde düzenledikleri festivallere de yasak getirildi. Şarap firmalarının tanıtım gezileri de yapılmayacak. Alkollü içki firmaları şirket adıyla kulüplere sponsor olabilecek. Ancak bira, şarap veya rakı markaları kullanılarak sponsorluk yapılmayacak. Trafik kontrolünde 100 promilin üzerinde alkollü olduğu saptananlara 2 yıla kadar hapis cezası verilecek. Özel otomobillerde 50, diğer araçlarda 20 promilin üzerinde alkollü olan sürücülerin trafik kazasına neden olmaları halinde haklarında TCK hükümleri uygulanacak.